Bütün izleyenlerimi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Geçen videomda bahsetmiştim. Bugün bir kitap tanıtımı yapmak istiyorum. İktidar adlı bir kitap. Şöyle tanıtımını yapayım. Bu kitap Robert Greene ve Just Elfers adlı bir iki yazar tarafından yazılmış. Amerikalı. Bu kitabın özelliği 3000 yıldır dünyada insanların güç sahibi olmak için yaptığı mücadelelerinden örnekler veriyor ve bunun 48 yasasını belirlenmiş. Güç isteyene mi gelir yoksa gücü elde etmek için çaba mı sarf? Tabii ki çaba sarf etmek lazım. Dünyada 120, 125 bin savaş olmuş. Neden acaba? İnsanlar siyasi, ekonomik, politik güç elde etmek için savaşmışlar. Tabii ki çocuklar da öyle. Güçsüz oldukları için güç sahibi olmak için, büyüklerine istediklerini yaptırabilmek için onlar da bir savaş veriyor. Fakat bildiğimiz anlamda kavga değil, dövüş değil. Buradan ben bazı pasajlar okumak istiyorum. Bu benim evimde başucu kitabı olarak kullandığım bir kitap. Mesela diyor ki, evet, her zaman iyi olmaya çalışan biri, iyi olmayan çok sayıda insanın arasında bir yıkıntı olmaya mahkumdur. Saray kendini zarafetin en yüksek noktası olarak hayal etmiştir. Ama parlak yüzeyinin altında kaynayıp dumanı tüten karanlık duygular kazanı bulunmaktadır. Açgözlülük, kıskançlık, şehvet, nefret. Diyor ki Napolyon'un tavsiye ettiği bir öğüt var. Diyor ki demirden elinize kadife eldiven giyin. Eğer eski zamanlardaki saray halkı gibi baştan çıkarmayı, cazibeyi kullanmayı, aldatmayı ve hasımlarınızı kurnaz bir şekilde aldatmayı öğrenerek dolaylı yollardan davranma sanatında usta olabilirseniz gücün doruklarına ulaşabilirsiniz diyor. Evet. Bir başka örnek verelim. Diyor ki çocuklar yetişkinlerin dünyasında kendilerini güçsüz hissetmekten dolayı büyük ölçüde acı çekerler ve isteklerini yaptırmak için her türlü aracı kullanırlar demiş. Evet. Güç oyununu öğrenmek için dünyaya belirli tarzda bakmayı öğrenmek, bakış açısını değiştirmek gerektir. Bu beceriler için en önemlisi ve gücün yaşamsal temeli duygularınıza hakim olma yeteneğidir. Evet, gerçekten bir çocuğa öğretebilecek en önemli davranış biçimlerinden biri duygularına sahip olabilme yeteneğidir. Öfke duygusal tepkiler içinde en yıkıcı olandır. Çünkü görüşü en çok bu duygu kapatır. Gerçekten öfkelendiğimiz zaman mantıklı düşünemeyiz. Çünkü beynimiz sislerle kaplanmıştır.
Sevgi ve şefkat de aynı ölçüde yıkıcıdır. Öyle ki güç oyununu oynadığından en az şüpheleneceğiniz kişilere hizmet eden çıkarlara karşı kör eder sizi. Aşık olan bir insan da iki adım sonrayı göremez. Lisedeyken aşık olur birine, evlenir, ondan sonra çocuk sahibi olur. Eşi işsiz, eşi askere gider, askerden gelir, iş sahibi olamaz. Çık işin içinden. Sevgi ve öfke de demek ki güç oyununda kontrol altında tutmamız gereken önemli duygusal engeller. Evet, eğer diyor aldatma sizin silah deponuzdaki en güçlü silahsa bütün işlerdeki sabır da en önemli kalkanınızdır. Sabır sizin aptalca hatalar yapmanıza engel olacaktır. Öte yandan sabırsızlık yalnızca zayıf görünmenize neden olur. Güce giden yoldaki en büyük engeldir diyor. Evet. Evet, başka neler? Bazı yasalardan okuyayım size. 48 yasayı kitabın arka tarafında özetlemiş. Efendinizi asla gölgede bırakmayın. Mesela bununla ilgili, bu paragrafla ilgili bir örnek anlatalım. Diyor ki efendinizi asla gölgede bırakmayın. Şimdi Fransa Kralı 14. Louis Maliye Bakanı olarak Nicolas Forget diye bir adamı seçmiş. Bu Maliye Bakanı 14. Louis'e yaptırdığı sarayda bir yemek vermiş. Ama öyle bir yemek ki yani Paris'te öyle bir yemek o güne kadar hiç verilmemiş. Ondan sonra havai fişekler patlatmışlar falan filan. Ondan sonra 14. Louis tabii kokteyle katılmış, yemekleri yemiş, şarkıları dinlemişler falan. Ondan sonra sarayına gitmiş. Ertesi gün Nicolas Forget'i tutuklatıp 20 yıl tek başına kalabileceği bir cezaevine sevk etmiş. Adam 20 yıl orada kalmış. Bunun nedeni şu. Hiçbir lider kendisinden öne geçen bir bakan istemez. Bu 18. yüzyılda olmuş bir olay. Ondan sonra 20 yıl orada cezaevinde cezasını çekmiş. Evet, gücün anahtarları mesela nelermiş? Bu birinci madde. İki, arkadaşlarınıza asla fazla güvenmeyin, düşmanlarınızı kullanmayı öğrenin. Yine bununla ilgili bir hikaye daha anlatacağız. İkinci maddede hemen Evet, arkadaşlarınıza asla fazla güvenmeyin. Düşmanlarınızı kullanmayı öğrenin. Arkadaşlarınıza karşı dikkatli olun. Kıskançlığa daha kolay kapıldıkları için sizi daha çabuk aldatırlar. Ayrıca zamanla şımarır ve zorbalaşırlar. Ama eski bir düşmanınızı işe alırsanız o bir arkadaştan daha sadık olacaktır. Çünkü kanıtlayacak çok şey vardır. Aslında arkadaşlarınızdan düşmanlarınıza göre daha fazla korkmalısınız. Eğer düşmanınız yoksa düşman edinmenin yollarını bulun demiş. Evet, milattan sonra 9. yüzyılın ortalarında 3. Michel adında genç bir adam Bizans İmparatoru tahtına çıkmış. Basilicus diye bir adamı seyis, atların bakımıyla ilgilenen bir seyisi Maliye Bakanı yapmış. Attan düştüğü için bu seyis 3. Michael'ın hayatını kurtarmış. Demiş ki bunu Maliye Bakanı yapayım. Maliye Bakanı yapmış, maaşı 10 kat artmış. Ondan sonra bu Basilicus bir atlı gösteride Genelkurmay Başkanı'nı, kuvvet komutanı yandan bıçaklayarak ölümüne sebep olmuş. Bu kez Michael'a demiş ki ordunun yönetimini de bana ver. Ordunun yönetimini de ona vermiş Michael, ama ertesi gün ne yapmış? Michael arkadaşı Mitchell'ın boynunu vurdurarak, boynunu kılıçla kopartarak Paris sokaklarında atın üzerinde sergilemiş. İşte deneyimsiz, liyakatsız birini böyle başa geçirirseniz o sizin kellenizi uçurur. Yani arkadaşınıza güvenin ama işi bilen bir adamı yönetime getirin. Yani bu şirketler için de geçerli, ülke yönetimleri için de geçerli. Ya şirkette arkadaşınızı arkadaşım diye ben birini genel müdür yapmam. Ya ben başbakan olsam arkadaşım diye ben onu Maliye Bakanı liyakata bakarım. Orada Osmanlı hep liyakata önem vermiş. Önem verdiği için de Osmanlı yükselmiş. Evet arkadaşlar, bu kitapta gerçekten edinmenizi, bunun PDF formatı da var. O edinmenizi ve başucu kitabı yapmanızı tavsiye ederim. Mesela demiş ki niyetinizi gizleyin. Çünkü niyetinizi öğrenirlerse sizin düşmanlarınız pozisyon alırlar. Sizin önünüzü keserler, ilerlemenize engel olurlar. Her zaman gerekenden daha azını söyleyin. 5. 6. Ne pahasına olursa olsun dikkat çekin. 7. İşi başkalarına yaptırın ama övgüleri hep siz toplayın. 8. İnsanların size gelmelerini sağlayın. Gerekirse yem kullanın. 9. Eylemlerinizle kazanan asla tartışmayla değil. Çünkü tartışma, yapılan araştırmalarda hiçbir tartışmanın karşı tarafı ikna ettiği görülmemiş. Yani adam fikrini değiştirmemiş ve daha sıkı sarılmış. 10. Bulaşıcı hastalık, mutsuz ve şanssız olan insanlardan kaçının. Bunlara toksik insan da deniyor. Bu tip insanları hayatınızdan çıkarın.
11. İnsanları kendinize bağımlı kılmayı öğrenin. 12. Kurbanınızı savunmasız bırakmak için seçici dürüstlük ve cömertliği kullanın. Demiş. Ondan sonra 39. Balık yakalamak için suları karıştırın. 40. Bedava yemeğe değer vermeyin. Muhakkak orada bir hile vardır. 42. Çobanı vurun, koyunlar dağılacaktır. 43. İnsanların kalpleri ve zihinleri üzerinde çalışın. 45. Değişimin gerekli olduğunu öğütleyin ama ani ve büyük değişimlerden kaçının. 46. Asla çok mükemmel görünmeyin. 47. Amaçladığınız hedefi aşmayın. Zafere ulaştığınızda ne zaman duracağınızı bilin. 48. Şekilsizliğe bürünün. Yani poker yüzü olun. Değerli dinleyenlerim, takipçilerim, bu kitabın PDF formatını dediğim gibi elde oradan okuyabilirsiniz. Ama kitap olarak da her zaman başucunuzda bulunabilir. Kitabı tekrar göstereyim. İktidar. İktidar güç, kudret demek. Başka bir şey anlaşılmasın. Toplumda güçlü ve saygın bir insan olmanın yollarını anlatan bir kitap. Robert Greene ve Just Elfers diye bir yazarın eseri. Evet arkadaşlar, beni dinleyen, bu videoyu izleyen her arkadaşımızdan ikişer kişiye abone etmelerini istiyorum. Sizlere daha iyi hizmet verebilmek için biliyorsunuz abone sayısı ve izlenme oranı önemli. Sizden yeni takipçiler kazandırmanızı bekliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi günler.